Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepiniz büyük provaya hoş geldiniz. Sizler için yirmi yedi tane harika soru hazırladım. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden sizler için şöyle bir soru hazırlamak istedim. İkinci Göktürk Devleti devletini kurduktan sonra İlteriş unvanını alan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle İlteriş'in kelime anlamını bilmemiz lazım. Ö S Y M sorabiliyor. Ne demek hocam İlteriş? İlteriş derleyen ve toplayan anlamına gelir değerli arkadaşlar. Bu kişi kimdir? Bu kişi Kutluk Kağan'dır. Diğerleri hakkında sizlere önemli bilgiler vereyim. Metehan, Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemi. Bumin Kağan ne olarak bilinir? İlteriş değil, İlkağan olarak bilinir değil mi? Bumin Kağan birinci Göktürk Devleti'nin kurucusudur. Bağatarkan Türgüş hükümdarı olup kendi adına para bastırmıştır. Moyençur Uygurların en parlak dönemidir. Cevabımız Kutluk Kağan olacaktır. İkinci sorumuz. İkinci sorumuz Türk İslam tarihinden. Türk İslam tarihinde yaşanan çoğu savaş cihat uğruna yapılan savaşlar olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu yargıyı destekleyen nitelikte değildir? Şimdi cihat ne demek? Gaza ve cihat din uğruna yapılan savaşlardır, savaşlardır değil mi? İslamiyet'i yaymadır. Pasinler ilk Büyük Selçuklu Bizans Savaşı olarak bilinir. Cihat düşüncesi var burada. Malazgirt Sultan Alparslan ile Bizans İmparatoru Romen Diyojen arasında gerçekleşen savaştır. Savaşı Sultan Alparslan kazanmıştır. Cihat uğruna yapıldı. Hıttin Savaşı Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü Haçlardan geri aldığı savaştır. Cihat uğruna. Miryokefalon Savaşı ikinci Kılıç Arslan'ın Bizans'ı bozguna uğratıp Anadolu'yu Türk yurdu olduğunu kanıtlayan savaştır. Yassı Çemen Türkiye Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında gerçekleşen bir savaş olduğu için cihat uğruna yapılmamıştır. Çünkü iki Türk devleti arasında gerçekleşmiştir. Cevabımız E şıkkı. Alaaddin Keykubat komutasındaki ordu Harzemşahları yenerek Harzemşahların yıkılma sürecine girmesine sebep olacaktır. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz Türkiye Selçuklu tarihinden. Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kurucu Kutalmışoğlu Süleyman Şah. Bunu biliriz. Bunlar Büyük Selçuklu Devleti'nin aksine donanmaya büyük önem vermişlerdir. Mesela Gıyasettin Keyhüsrev'in Antalya'yı alması gibi ya da Alaaddin Keykubat'ın Sudak Limanı'nı alması gibi. Sudak Limanı alınarak deniz aşırı seferler gerçekleştirilmek istenmiştir. Tamamdır. Dandanakan Savaşı ile resmen kurulmuş. Oho, bunu burada bırak, bunu bırak. Saltuklara son verilmiştir. Saltuklara son veren Rükneddin Süleyman Şah'tır. Sevgili arkadaşlarım, Dandanakan Savaşı ile resmen kurulan devlet Büyük Selçuklu Devleti'dir. Türkiye Selçuklu Devleti değildir. Dikkat ediyoruz. Hadi bakalım dördüncü sorumuz. Osmanlı tarihine geldik.
Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Lala Şahin Paşa komutasında Haçlı Birliği'ne yenildiği savaş aşağıdakilerden hangisidir? Bafeon ya da Bafeus ya da Koyunhisar Savaşı. Bu savaş Osman Bey ile Bizans tekfuru arasında gerçekleşen savaştır ve savaşı Osman Bey kazanmıştır. Turnadağ Savaşı. Yavuz Sultan Selim'in Dulkadiroğullarını Osmanlı topraklarına kattığı savaştır. Bu savaş sonucunda Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanmıştır. Çaldıran Savaşı, Yavuz Sultan Selim'in Şah İsmail'i mağlup ettiği savaştır. Doğudaki tehlike biraz da olsun önlenmiştir. Ploşnik doğru cevabımız. Niğbolu Savaşı, Yıldırım Beyazıt'ın Haçlıları bozguna uğrattığı savaştır. Savaştan sonra Sultan-ı İklim Rum unvanını almıştır. Cevabımız Ploşnik yenilgisi olacaktır. Tarihimiz bin üç yüz seksen sekiz. Devam ediyoruz. Geldik beşinci sorumuza sevgili arkadaşlarım. Sorumuz şöyle. Ne diyor hocam? on altıncı yüzyıl Osmanlı tarihi ile ilgili verilen öncüllerden hangisi ve hangileri doğrudur? on altıncı yüzyıl. Bakın dikkat ediyoruz. Ekber ve Erşet sistemine ne zaman geçildi? on yedinci yüzyılda. Bu sistemi getiren padişah kimdir hocam? Bu sistemi getiren padişah birinci Ahmet'tir. Verasete son şeklini veriyorum. Bunu ele bakalım. Ele, ele, tamam. Cerbedeniz Savaşı yapıldı. Doğru mu hocam? Doğru. Tarihimiz bin beş yüz altmış. Piyale Paşa komutasında Haçlı Birliği mağlup edildi. Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Bunu aldık. İlk vezir atamasını Orhan Bey yapıyor değerli arkadaşlarım. Osmanlı tarihinin ilk veziri kimdir? Alaaddin Paşa'dır. Ve bu olay kuruluş dönemine tekabül ediyor. Cevabımız ne olacaktır? Yalnız iki olacaktır. Sizden yükselme dönemini istemişim. Diğer sorumuz. Tımarların haksız yere elinden aldığı, alındığını iddia ederek Karaman'da ortaya çıkan isyana öncülük eden kişi aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız burada Kalenderoğlu olacaktır. Canberdi Gazali Memlük Devleti'ni yeniden kurmak istedi. Mısır. Ahmet Paşa Mısır'da kurulan, Mısır'da ortaya çıkan isyan. Sizden Anadolu'yu istemişim. Baba Zünnun vergiler yükseltildiği için isyan etmiştir. Kanuni Sultan Süleyman dönemi erücü. Şeyh Bedrettin Osmanlı tarihinde ortaya çıkan ilk dini nitelikli isyandır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Baba İshak ne oluyor? Sevgili arkadaşlarım, Baba İshak Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. Ama Şeyh Bedrettin Osmanlı tarihinin. Çelebi Mehmet. Kalenderoğlu doğru cevabımız. Dört isyan da Kanuni Sultan Süleyman dönemine denk geliyor. Yedinci sorumuz. Sorumuz şöyle. Birinci Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murat sadrazamlığını yaparak Osmanlı adına başarılı çalışmalar yapan kişi kimdir? Önemli bir kişi. Köprülü Mehmet. Bu sadrazam şartla başa geçen ilk Osmanlı sadrazamıdır. Tarhuncu Ahmet Osmanlı tarihinde ilk modern bütçeyi oluşturdu. Sokullu Mehmet doğru cevap. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ikinci Viyana kuşatmasıyla tarihi kayıtlara geçmiştir. İkinci Viyana kuşatması başarısız olduktan sonra görevinden alınarak idam edilmiştir. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Uyvar Fatihi olarak bilinir. Bu kişi Girit'i alan kişidir. Cevabımız Sokullu Mehmet Paşa. Sekizinci sorumuz.
on sekizinci yüzyıl Osmanlı tarihi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Osmanlı gerileme dönemi Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk padişah Genç Osman'dır. E, pardon on sekiz değerli, on yedi. Ya niye? Allah Allah. on yedi değerli arkadaşlarım. Yani Osmanlı duraklama. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Osmanlı duraklama dönemini sizden istemişim. Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk padişah Genç Osman. Tamam. Çınar vakası dördüncü Mehmet döneminde yaşandı. Biz bu olaya vakayı vakvaki diyoruz. Doğrudur. Celali isyanları merkezi otoriteyi zayıflatmıştır. Anadolu'da çıkan isyanlardır. Ahali yönetime katılma... Oho, bunu bırak, bunu bırak. Veraset sistemi değişmiştir. birinci Ahmet Ekber ve Erşet sistemini getirmiştir. Ahalinin yönetime katılma fırsatı elde ettiği gelişme birinci meşrutiyettir değerli arkadaşlarım. Yani tarihimiz bin sekiz yüz yetmiş altı, on dokuzuncu yüzyıl. Cevabımız D şıkkı. on yediyi on sekiziye okuduk. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Geldik dokuzuncu sorumuza sevgili arkadaşlarım. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Celali isyanlarına öncülük eden kişilerden biri değildir? Ne zaman çıktı? on yedinci yüzyılda değil mi? Bu İlk Celali isyanı zaten Yavuz Sultan Selim dönemine denk geliyor. Bozoklu Celal. Değil mi? Ama on yedinci yüzyılda büyük çapta oluyor. Bakın bunlar öncülere dikkat edin. Karayazıcı, Gürcü Nebi, Deli Hasan, Can Bolatoğlu, Tavil Ahmet. Anlaştık mı? Ama Baba Zünnun Kanuni Sultan Süleyman dönemine de denk gelen bir isyandır. Bunlara dikkat edin değerli arkadaşlarım. Çıkma ihtimali yüksek. onuncu sorumuz. Rus ordusunu bataklıkta kıstırarak bozguna uğratan ve bunun sonucunda Prut Antlaşması'nın imzalanmasına olanak sağlayan kişi kim olmuştur? Cevabımız burada Baltacı Mehmet olacaktır. Birazdan geleceğim. Humbaracı Ahmet, diğer ismi Comte de Bonneval, birinci Mahmut döneminin en iyi, en iyi komutanlarından biridir. Baron de Tott ve Koca Ragıp hangi dönem? üçüncü Mustafa dönemi değerli arkadaşlarım. Pargalı İbrahim damat. Baltacı Mehmet Rusları bu savaşta tarihten silebilirdi. Ama ne yazık ki zaafına yenik düştü. Devam edelim. Baltacı Mehmet'i unutma. Prut'u unutma. Çünkü Prut da Osmanlı Azak Kalesi'ni geri alacak. Anlaştık mı? Geldik on birinci sorumuza. Vakayı Hayriye yani hayırlı olay sonucu Yeniçeri Ocağı kaldırılmıştır. Buna göre devletin ordu ihtiyacının karşılanması için yerine gelen askeri birlik aşağıdakilerden hangisidir? Sekban ve Eşkinci ikinci Mahmut döneminde kurulan ordudur. Ama Yeniçerilerin tepkisinden dolayı ikisi de kapatıldı. Redif birlikleri tımar sistemi bozulunca ikinci Mahmut bunu devreye koydu. Asakiri Mansuri Muhammediye doğru cevabımız Yaya Müsellem Osmanlı tarihinin ilk düzenli ordusudur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Yaya ve Müsellem Orhan Bey dönemine denk geliyor. Devam ediyoruz.
Geldik diğer sorumuza. Bakın dördüncü Murat bu kişiyi çok severdi değerli arkadaşlarım. Çok ama çok severdi ama ne yazık ki onu da öldürtecek. Ne diyor hocam? dördüncü Murat döneminde hicivleriyle bilinen ve Siham-ı Kaza eseriyle ön plana çıkan kişi kimdir? Bu kişi Nefi'dir değerli arkadaşlar. Baki ve Fuzuli, Kanuni Sultan Süleyman dönemi, İdrisi Bitlisi özellikle Yavuz Sultan Selim'in Doğu seferine çok yardımcı olmuştur. Evliya Çelebi'yi biz seyahatnamesiyle biliriz. Nefi dönemin en iyi taşlamacısıdır değerli arkadaşlarım. Ve dördüncü Murat tarafından sevilen bir kişidir. Ama ne yazık ki dördüncü Murat onu da boğdurtmak durumunda kalıyor. Devam edelim. Üçüncü sorumuz, on üçüncü sorumuz pardon. İkinci Balkan Savaşı hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Siz burada mantık yürüteceksiniz. otuz bir Mart vakasından sonra ikinci Abdülhamit tahttan indirildi. Yerine kim geldi? beşinci Mehmet Reşat. İkinci Abdülhamit otuz bir Mart vakasıyla indirildi. beşinci Murat üç ay üç gün tahta kalmıştır değerli arkadaşlarım. Sultan Abdülaziz Tanzimat dönemi padişahı. Vahdettin Osmanlı tarihinin son padişahı. Cevabımız beşinci Mehmet Reşat. on dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleri arasında gösterilemez? Ne demiştik? Tüm dünyayı kapsıyorsa genel, bir iki devletten bahsediyorsa özeldir. Anlaştık mı? Devletler arası gruplaşma genel değerli arkadaşlarım. Silahlanma yarışı genel. Sömürgecilik sanayi devriminden doğdu. Genel. Aha. Bunu bırak. Milliyetçilik akımı Fransız devriminden doğdu. Alsace-Lorraine Almanya ile Fransa arasında gerçekleşen bir sorundur. Sebep kömür rezervleri. Ekonomik sebep taşır. Ve bu özel sebeptir sevgili arkadaşlarım. Devam edelim. on beşinci sorumuz. Sözü edilen gizli antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Birinci Dünya Savaşı sırasında İtilaf grubu arasında imzalanan bu antlaşma ile Orta Doğu petrollerinin İngiltere ve Fransa arasında paylaşılmasına karar verildi. McMahon, Mekke Emiri Şerif Hüseyin'e toprak vaadi. Sykes-Picot doğru cevap. Petrograd, Doğu Anadolu ve Karadeniz kıyıları Ruslara verilecek. Saint-Jean-de-Maurienne, İzmir, İtalya'ya verilecek. Sevr gizli antlaşma değildir. on Ağustos bin dokuz yüz yirmi yılında Saltanat Şurası tarafından onaylanan antlaşmadır. Cevabımız Sykes-Picot. Devam ediyoruz. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle sevgili arkadaşlarım. Pontus Rum Devleti'nin kurulması için Paris Barış Konferansı'nda devletlere sunulan rapor aşağıdakilerden hangisidir? Bristol, Türklerin uluslararası alanda haklılığını gösteren ilk rapordur. Anlaştık mı? Herbert, Ermenilerin haksız olduğunu dile getiriyor. Bakın ikisini karıştırma. Bristol, Rumların haksız olduğunu dile getirirken, yani Yunanlıların haksız olduğunu dile getirirken Herbert, Ermenilerin haksız olduğunu dile getiriyor. Anlaştık mı? Hrisantos burada doğru cevaptır. Sender ne ile ilgilidir? Hatay ile ilgili rapordur. Bunu geç. Samsun, Mustafa Kemal'in İstanbul hükümetine gönderdiği rapordur. Cevabımız Hrisantos.
on yedinci sorumuz. İstanbul hükümeti tarafından Sivas Kongresi'ni dağıtmakla görevlendirilen Harput yani Elazığ valisi kimdir? Manastırlı Hamdi İstanbul'un işgalini Mustafa Kemal'e bildiren kişidir. Mart on altı olarak bilinir. Ali Galip doğru cevap. Damat Ferit milli mücadele karşıtı. Ali Rıza Damat Ferit istifa ettikten sonra yerine gelen kişidir. Çerkez Ethem Kuvayi Milliye'nin lideridir. Düzenli ordu kurulduktan sonra isyan edecek. Cevabımız Ali Galip. on sekizinci sorumuz. Aldığı kararlar açısından ulusal, toplanma açısından bölgesel olup ulusal sınırlardan bahsedilen kongre aşağıdakilerden hangisidir? Pozantı Mustafa Kemal'in katıldığı kongrelerden biridir. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Kilikyalılara dikkat edin burada. Balıkesir ve Alaşehir. Hacı Muhittin'i unutma. Hacı Muhittin önemli kişi. Mahalli kongre. Erzurum doğru cevap. Sivas Kongresi ile ilgili bizim bilmemiz gereken cemiyetler tek çatı altında birleşti ve ilk defa yürütme yetkisi kullanıldı. Ali Fuat Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atandı. Batı Cephesi. Ee, Batı Cephesi Kuvayi Milliye Umumi Komutanlığı'na atandı. Nazilli. Kim gidiyor buraya? Kim gidiyor? Galip Hoca gidiyor. Hocam Galip Hoca kim? Galip Hoca kimdir? Celal Bayar'dır. Ne yazdım ben? Bundan doktorlardan daha beter yazıyoruz be. Celal Bayar. Türkiye Cumhuriyeti'nin üçüncü Cumhurbaşkanı. Cevabımız Erzurum sevgili arkadaşlarım. Geldik on dokuzuncu sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi birinci T B M M döneminde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Tarihimiz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ve on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç. Hıyaneti Vataniye otoriteyi güçlendirmek için çıkarıldı. Kars Antlaşması bu dönemde imzalandı. Ne zaman? Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra ve bununla beraber Doğu sınırı kesinlik kazandı. Düzenli ordu kuruldu. Kuvayi Milliye artık yetersiz kalıyordu. İlk defa yürü... Ho, ho, bunu bırak. Subaylar Savaşı'nın diğer ismi zaten Sakarya Meydan Savaşı'dır. Sevgili arkadaşlarım, ilk defa yürütme yetkisi Sivas Kongresi'nde kullanıldı. Ve bu olay temsil heyeti dönemine denk geliyor. T B M M dönemine değil. Cevabımız D şıkkı. Hadi bakalım. Geldik diğer sorumuza. Dikkat edelim ve düşmeyelim. Anlaştık mı? Konya ve çevresinde T B M M'ye karşı ortaya çıkan ayaklanma aşağıdakilerden hangisidir? Çopur Musa nerede çıktı? Afyon'da çıktı. Bunu geç. Çapanoğulları nerede çıktı? Yozgat'ta çıktı. Bunu geç. Milli Aşiret nerede çıktı? Urfa'da çıktı. Bunu geç. Şeyh Eşref nerede çıktı? Bayburt'ta çıktı. Bunu geç. Niye dikkat edin dedim? Çünkü Demirci Mehmet Efe ile karıştırıyorsunuz. Demirci Mehmet Efe Kuvayi Milliyeciler tarafından çıkarıldı. Anlaştık mı? Delibaş Mehmet Konya ve çevresi. İstanbul hükümeti ve itiraflar kışkırttı bu kişi. yirmi birinci sorumuz.
Gediz taarruzunun başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından görevinden alınarak Moskova'ya gönderilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Kazım Karabekir, on beşinci Kolordu Komutanı. Yetimlerin babası, İstiklal Harbimiz en önemli eseri. Adnan Adıvar, ilk Sağlık Bakanlarımızdan biri olarak kabul edilir. Refet Bele, Doğu Trakya Yüksek Komiseri. Ali Fuat doğru cevabımız. Demirci Mehmet Efe. Hah. Delibaş Mehmet ve Demirci Mehmet Efe'yi karıştırma. Bu kişi Kuvayi Milliyecidir. Cevabımız Ali Fuat. yirmi ikinci sorumuz. Cumhuriyet tarihinde Aydın'ın Çine ilçesinin Karpuzlu bucağından seçilen ilk kadın muhtar aşağıdakilerden hangisidir? Sadiye Hanım ilk belediye başkanı. Satı Çırpan milletvekillerimizden biri olarak kabul edilir. Lale Aytaman yine önemli bir kişi değerli arkadaşlarım. Bu kişi ilk kadın vali olarak bilinir. Gülesin doğru cevap. Tansu Çiller Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın başbakanı. Cevabımız Gülesin. yirmi üçüncü sorumuz. Ne diyor hocam? Aslında ben size ne demişim? bin dokuz yüz yirmi yılında kurulan Milletler Cemiyeti'nin amacı dünya barışına katkı sağlamaktı. Buna göre Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi kim olmuştur? Türkiye Milletler Cemiyeti'ne geç üye oldu. Sebebi ise Musul sorunuydu. Ama ilerleyen zamanlarda ee, üye olacaktı. Tevfik Rüştü Aras, Atatürk döneminin Dışişleri Bakanı. Cemal Hüsnü Taray doğru cevap. İsmet İnönü, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı ve ilk Başbakanı. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Mareşali ve ilk Cumhurbaşkanı. Celal Bayar, Türkiye Cumhuriyeti'nin üçüncü Cumhurbaşkanı. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Şimdi İsmet İnönü zaten Lozan'la Mudanya'ya gitmişti. Cemal Hüsnü Taray Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcidir. Dikkat ediyoruz. Hadi bakalım. Geldik diğer sorumuza. Mustafa Kemal'in Asım Ustakma adıyla yazılar yazdığı gazete aşağıdakilerden hangisidir? İsmet İnönü'yü burada eleştiriyor. Şu ikisine dikkat edin. İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk gazete Hakimiyeti Milliye, dört gün sonra Açık Söz. Vakit, T B M M dönemi, Tasviri Efkar, Tanzimat dönemi değerli arkadaşlarım. Ayrıca Tasviri Efkar Mustafa Kemal'in fotoğrafını yayınlayan ilk gazetedir. Cevabımız Kurun. Minber gazetesinde Mustafa Kemal Hatip lakabını kullanmıştır bu arada. Dikkat. Çağdaş Türk ve Dünya tarihine geldik. İsrail Devleti'nin kurulma temellerinin atıldığı gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Sevr Antlaşması, Ölü Doğan Antlaşma, yürürlüğe girmeyecek. Balfour Deklarasyonu'nu bırak. Paris Barış Konferansı. İtiraflar arasında ilk görüş ayrılığı burada ortaya çıkıyor. İzmir ve çevresi Yunanlara veriliyor. Londra Konferansı, Bekir Sami Bey'in T B M M'yi temsil ettiği konferans, Davis Planı, Locarno Paktı'nın toplanmasına olanak sağlayan bankerdir. Cevabımız Balfour. yirmi altıncı sorumuz.
Almanya hangi ülkeyi işgal ederek kendi denetimi altında Vichy hükümetini kurmuştur? Cevabımız Fransa olacaktır. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, müttefik, Amerika Birleşik Devletleri Pearl Harbor baskınıyla savaşa dahil oldu. Türkiye tarafsız oluyordu. Sonlara doğru Japonya ve Almanya'ya savaş ilan etti. Avusturya savaş öncesi Almanlarla birleşmiş, birleşmişti biliyorsunuz ki. Biz buna Anschluss diyoruz. Cevabımız Fransa. Normandiya çıkarmasıyla Fransa işgalden kurtarılacak sonra. Diğer sorumuz. Son sorumuz. bin dokuz yüz altmış yılından sonra yapılan görüşmeler sonucu Kıbrıs'ın başına getirilen kişi Makarios olmuştur. Buna göre Makarios'un yardımcılığına getirilen Türk lider aşağıdakilerden hangisidir? Fatin Rüştü Zorlu. Bu kişi Türkiye Cumhuriyeti'nin NATO'daki ilk temsilcisi olarak kabul edilir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Hasan Saka hatırladık mı? Doktor Rıza Nur ve İsmet Bey ile Lozan'a giden kişiydi. Cemal Gürsel Türkiye Cumhuriyeti'nin dördüncü Cumhurbaşkanı. Fazıl Küçük cevap. Rauf Denktaş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk liderlerinden biri olarak kabul edilir. Cevabımız Fazıl Küçük. Umarım işinize yaramıştır. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Son tekrar gelecek değerli arkadaşlarım. Sizler için elli soru hazırlamışım. Son tekrar gelecek. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.